Vardır da ahbap Hatay'ın Antakya ilçesinde baraj patladığını iddia edip kurgulanmış yalanı sosyal medyadan servis ederek korkuya, paniğe ve can kayıplarına neden olarak olanlar afet bölgesinde neyin peşindedir? Devletin yapamadığı, yatıştıramadığı ve yetişemediği ne vardır da ahbapçılar ve babalacılar akraba gibi kanat çırpmaktadır? Bu sahtekarların Türk televizyonunda artık yer almaması lazımdır. Devleti acı içinde göstericesine sosyal medyaya üşüşenler bindikleri dalı kestiklerini ne zaman anlayacaklardır? Böylesi bir mühterislik kimin harcı, kimin haddidir? Türkiye Cumhuriyeti Devleti güçlüdür. Her müşkülatın, her mihnetin, her mikrobun üstesinden gelmesi mümkün ve mukadderdir. Hatay'ın Antakya ilçesinde baraj patladığını iddia edip kurgulanmış yalanı sosyal medya
Ben 6 gündür sahadayım. Hatay'a gittim. Yüzlerce insanla konuştum. Tamam mı? Adıyaman'a geldim. Dün geceden beri burada ayazda soğukta yattım. Buz gibi havada yattım. 6 gündür burada konuşmadığım insan kalmadı. Konuştuğum insanların hepsi aynı şeyi söylüyor. Adıyaman'a 2 gün yardım gelmedi. Havalimanı var burada, yardım gelmedi. Ey Bahçeli, sen neden bahsediyorsun? Ahbaptı, babalaydı. Bu çocuklar ilk günden beri oradalar. Sen neredeydin? Böyle bir şey olamaz ya. Sen neden bahsediyorsun? Biz buradayız, biz sahadayız. Sen neredesin? Evinde oturuyorsun. Yaşlı başlı adam kalkmışsın hala siyaset yapacağım diye rezalet bir konuşma yapıyorsun. İnsanda biraz utanma olur. Siz geç kaldınız diye burada binlerce insan öldü. Binlerce insan öldü. Neyin siyasetini yapıyorsun hala sen? Böyle bir rezalet olamaz ya. Yeter artık da. Binlerce insan, binlerce. Ölü sayısı 100 binden fazla. Ahbap ne yapıyormuş? Akbaba diyor Ahbaba. Akbaba sensin lan. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir rezalet olamaz.
Oturmuşsun orada konuşuyorsun. Burada insanlar kan ağlıyor. Herkes bu şu anda bulunduğu etraftaki insanların hepsinin birer tane, beşer tane yakınları gitmiş. Sen neden bahsediyorsun? İnsanda biraz vicdan olur ya. Vicdan, vicdan. Senin Ülkü Ocakları Başkanın öldürüldü. Sen ailesinden özür bile dileyemedin. Ülkü Ocakları Başkanı öldürüldü. Ülkü Ocakları Başkanı. Ağzını açıp bir kelime edemedin sen. Böyle bir siyaset olamaz ya. Böyle bir siyaset olamaz. Al dinle. Al bakayım. Bu adamı dinle. Senin validen bahsediyor.
Onun lafını televizyona çıkarmayın. Onda kan yok, İslam kanı yok, Müslüman kanı yok onda.
Kalkmışsın orada bu laf ediyorsun.
Müslüman kanı olsaydı o demezdi ki ben maskemi de çıkarayım ki beni tanısın görünce.
Ne biçim insansın? Utanma olur insanda biraz.
Müslüman kanı onda olsaydı o demezdi ki Adıyaman'da hasar etmeyin.
Al veriyorum.
Onun lafını televizyona çıkarmayın.
Yok ahbaba bilmem.
Onda kan yok, İslam kanı yok, Müslüman kanı yok onda.
Lan burada insanlar ölüyorlar lan.
Müslüman kanı olsaydı o demezdi ki ben maskemi de çıkarayım ki beni tanısın görünce. Müslüman kanı olsaydı o demezdi ki Adıyaman'da hasar yok. Hasar yoksa niye kaçtın? Niye Adıyaman'ı bıraktı gitti? Adıyaman'ın ekmeğini yiyorsun sen. Sen nerenin ekmeğini yersen sen oranın vatandaşısın. Ha bu adamlar hepsi her tarafta gelmiş. Dünyanın dört köşesinde adamlar buraya gelmiş.
Ya inanamıyorum ben bu konuşmaya ya.
Bunlar babasının oğlu değil mi? Bu soğukta, bu şeyde burada, bu toz dumanın içinde, bu kokunun içinde.
Sen bu konuşmayı nasıl yaparsın? Kimden güç kuvvet alıyorsun sen?
Vali olmasaydı bu kadar millet burada ölmezdi.
Senin Ülkü Ocakları Başkanı öldü.
Erken müdahale ederdi.
Bu halde biliyorsun.
Çok kişi ondan öldü.
Ülkü Ocakları Başkanı öldü. Ağzını açamıyorsun. Kalkmışsın burada ahbaba babala laf ediyorsun. İnsanlar, binlerce insan burada yardıma koşuyor. Adıyaman'dayım ben. Adıyaman'dayım. 2 gün buraya yardım gelmemiş. Ey Bahçeli. Kalkmışsın burada şu yaptığın konuşmaya bak ya.
Akraba gibi kanat çırpmaktadır. Bu sahtekarların Türk televizyonunda artık yer almaması lazımdır. Devleti acı içinde göstericesine, sosyal medyaya üşüşenler bindikleri dalı kestiklerini ne zaman anlayacaklardır? Böylesi bir mühterislik kimin harcı, kimin haddidir? Türkiye Cumhuriyeti Devleti güçlüdür. Her müşkülatın, her mihnetin, her mikrobun üstesinden gelmesi mümkün ve mukadderdir. Hatay'ın Antakya ilçesinde baraj patladığını iddia edip kurgulanmış yalanı
Böyle bir şey kabul etmiyorum. Reddediyorum böyle bir şeyi. Ben bu sahadayım. Ben gazeteciyim. 7 gündür ben buradayım. 8 gündür buradayım. Ayaz'da yatıyorum. Yüzlerce insanla konuştum. Ulan gözümün önünde binlerce insan gömülüyor burada. Bu insanlar yardıma koşuyorlar. Sen neyin peşindesin Bahçeli? Sen neyin peşindesin? Batsın senin siyasetin ya. Batsın senin siyasetin. Böyle terbiyesizlik olmaz ya. Ulan burada binlerce insan gece gündüz ayazda çalışıyor. Yardım etmeye çalışıyor. Neyi savunuyorsun? Kanı bozuk diye sen kime diyorsun? Sen kime kanı bozuk diyorsun? Bu nasıl bir kafadır ya? Bu neyin kafası?
Anlayabiliyorum öfkeni aslında. Ben de bir taraftan Bahçeli ne dedi diye biraz bakınmaya çalıştım imkanlar el verdiğince. Çok basit bir örnek vereceğim Serdar Akinan. Bir video çektim ben. Deprem bölgesinde burada da aynen öyle büyük bir tuvalet problemi var. Ve Haluk Levent, o kanı bozuk dediği Haluk Levent canla başla depremin ilk gününden bu yana her yere, herkese ulaşmaya çalışıyor. Beni bile aradı. Zübeydeciğim, biz bu tuvaletlere nasıl ulaşabiliriz? Ve o tuvaletlerin temin edilmesi için elimden geleni yapacağım dedi. Düşünün ya, bütün adam neredeyse bütün yardım çığlıklarına koşuyor. Benim akrabalarım, benim eş, dost, kim varsa biz yardımlarımızı Ahbap üzerinden yapıyoruz diyor. Çünkü Sayın Bahçeli kusura bakmasın, artık kimse, ben devlet kurumları demeyeceğim, devlet demeyeceğim, iktidar kurumlarının hiçbirine güvenmiyor. O yardımların depremzedelere ulaşacağından emin değil. Biz günlerdir yollardayız. Bir tane Kızılay çadırı gördüm ben. Bir tane Kızılay çadırı. AFAD bazı noktalarda var ama ne yaptıklarını doğru düzgün ben anlamıyorum.
Bak Zübeyde bak ne göstereceğim. Ne göstereceğim? Müsaade et. Şu videoyu göstereceğim. Bak. Bak şimdi. Bu kim biliyor musun? Şimdi. Bu adam Hatay'da bulunan MHP milletvekili Lütfi Kaşıkçı. Lütfi Kaşıkçı, MHP milletvekili. Bak bakayım ne diyor. Bütün tam ekran veriyorum. Buyurun.
Evet, herkese hayırlı günler diliyorum. Bugün depremin 8. günü. Büyük bir afet yaşadık. Yaşadığımız afetten hemen sonra devletimiz Hatay'a geldi. Tüm imkanlarıyla, tüm elindeki gücüyle. Ancak sadece devletimizin çözebileceği bir organizasyon, bir problem değildi. Sağ olsun Türkiye'nin dört bir yanından sivil toplum örgütlerimiz de geldi. Burada bizim yaralarımızı sarmaya. Bu sivil toplum örgütlerinden bir tanesi de yine işlerinde en değerlerinden biri de Ahbap'tı. Bizim coğrafyamızın insanı Haluk Levent. Kendisi Adanalıdır ama bir parçası da Hataylıdır. Dolayısıyla olayı duyduğu andan itibaren buraya gelip burada yaralarımızı sarmak için elinden gelen tüm gayreti gösterdi. Bakın bu çadır kenti de Haluk Bey'in şahsında Ahbap dediğimiz bu organizasyonu yaptı ki Hatay'ın dört bir tarafında şu an hem çadır kent hem konteyner kent yapmak için yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Ben bir Hataylıyım her şeyden evvel. Haluk Bey'e ve yürüttüğü bu organizasyona çok teşekkür ediyorum. Ve lütfen devletimizin kurumları da bizim, bu şekilde hizmet eden sivil toplum örgütleri de bizim. Bugünlerde popüler sosyal medyada gezen bir deyimle sözümü bitirmek istiyorum. AFAD da bizim, Ahbap da bizim. Eyvallah. Sağ olun. Sağ olun. Çok sağ olun abi.
Şimdi iki kelam edeceğim. İki kelam edeceğim. Bu adam MHP milletvekili ve Hatay milletvekili. Bu adam Hatay milletvekili ve insan. Çünkü gelmiş görmüş arazide vicdanı var, konuşuyor. Devlet Bahçeli'nin yaptığı vicdansızlık. Düpedüz vicdansızlık. Çünkü siyaset yapıyor. Siyaseti kurgulamaya çalışıyor. Siyaseti kurgulamaya çalışıyor. Yaptığı şey bu. Binlerce insan ölmüş. O siyasetini, kirli siyasetini bunun üzerine kuruyor bu adam. Bak kendi partisinin milletvekili. Ahbap da bizim, AFAD da bizim diyor. Bu insanlık. Bu insanlık. Devlet Bahçeli'nin yaptığı insanlık değil. Devlet Bahçeli'nin yaptığı vicdansızlık. Vicdansızlık. En hafif tabiriyle kullanıyorum. Vicdansızlık. Ey Bahçeli, senin buna hakkın yok. Ben vatandaşım. Ben bir gazeteciyim. Ben 7 gündür 8 gündür burada olan biteni görüyorum. Görüyorum, gözümle görüyorum. Kimin yardım etmediğini, kimin rol kapmaya çalıştığını, kimin geç kaldığını, insanların ne halde olduğunu, bu şehirlerin, tarihin belki de en büyük felaketini yaşayan bu şehirlerin içindeki insanların ne halde olduğunu görüyorum. Enkazın altındakiler bitmiş, ölmüş, enkazın üstündekiler iki kere ölmüş bitmiş. Burada herkes yakınını kaybetmiş. Sen yaraları saracağına bağıra çağıra o kirli siyasetini yapıyorsun. Nefret ettim ya. Tiksindim bu konuşmadan. Tiksindim. Aynı şeyi Erdoğan da yaptı. Kalktı namussuzlar, şerefsizler. Türkiye kan ağlıyor.
Türkiye kan ağlıyor. Ben bunu asla kabul etmiyorum. Bir yurttaş olarak, bir vatandaş olarak, insan olarak, bir gazeteci olarak kabul etmiyorum. Reddediyorum. Tarih sizi çöplüğüne gönderecek. Ve bugünleri yazacak tarih. Bizim çocuklarımız, bizim torunlarımız sizin bu yaptığınız kirli siyaseti konuşacak. Organizasyonsuzluğunuzla burada Adıyaman'da insanların çolukları çocukları enkaz altında kaldı. Hatay'da kaldı. Bu yaptığınızı tarih yazacak. Başka bir şey demiyorum.
Ölüye saygı vardır bizim kültürümüzde. Ve henüz cenazeler yerdeyken, henüz pek çok insan bedeni enkaz altındayken, bugün arama kurtarma çalışmasının yapıldığı yere gittiğimizde arkadaşlar enkazın altından koku geliyor. Çürümüş insan eti kokusu geliyor. Daha bu kokular şehre hakimken siyaset yapmak, yardım etmeye çalışanlara hedef göstermek ve bu bir siyasi parti lideri. Siyasi parti lideri ya bir genel başkan. Yahu daha cenazeler yerde. Bastığımız yerde insan etleri var. Arama kurtarma çalışması yapılan yerde ceset kokusu geliyor alttan. İnsanlar feryat ediyor. O enkazı nasıl kaldırabiliriz? Altta canlı biri var mı? Nasıl çıkartabiliriz?